Ya bir git ya. Sen nereden geldin ya? Allah kahretmesin seni. Zombileşmiş piglin ağzımıza etmiş bulunmakta ve nerede olduğumuzu da bilmiyoruz. Önemli neyimiz vardı acaba orada? Hiç bilmiyorum arkadaşlar şu an önemli neyimiz olduğuna dair elimizde ya gitsek de bulamayacağımız için demirler vardı. Resmen bir tane nedir şey bulamadık ya, ormanı. O değil, XP'miz gitti ya. Tam büyüye yaklaşmıştık. XP yok olmuş oldu. O benim için kötü oldu. Şimdi ne yapabiliriz? Önemli çok da bir şeyim yoktu. Hepsi geri kazanılır. Diamond falan buraya bıraktığım için böyle bir şey olacağını biliyordum zaten. Biz ne yapalım önce? Şunları bir eritelim. Şunlar eriye dursun. Ben kendime önemli olan ne var? Bir baltamı yapayım. Ondan sonra şuradan hemen bir kazmamı yapayım. Kılıç yapalım. Tamam, bunlarla geri topladık toplayacağımız kadar. Bir de ben kendime bir kürek yapayım. Halletmiş olduk biz bu işi. Bu nasıl geri alınıyor diyor. Hah. Kılıçla yapınca olmuyormuş. Yemeğimiz yok. Onun için artık şuradan biraz koyun demişim. İnek katline başlayacağız arkadaşlar. Etim güzel oldu ama deri maalesef hiç hayra alamet değil. Şimdi bu deri işini biz nasıl çözeceğiz biliyor musunuz? Aslında enchant'tan değil de ben bir iron farm yapsam artık iyi olur. Onun için hemen iron farm için ama bana ilk önce köylü lazım. İyi de bizim köyümüz kayıtlıydı. Bir tekneyle gelinip gidilebiliyordu. Oradan biz bu bölümde bir 2-3 köylü getirelim.
There was once a day that I would pray.
Şuradaki batık gemiye girdim mi bilmiyorum ya. Girsem mi acaba? Köyümüz de hemen şurada kaldı. Şu batık gemiye bir uğrayayım ya. Samanları var mı acaba bu köylülerin ya daha? <laughs> Çünkü benim yemek kalmadı. Her şeyi Nether'da halletmiş olduk. Evet, şöyle bir girelim bakalım suyun altına. Oo, çok iyi oldu bu. Ya tam havuç patates lazımdı bize yeminle ya. Köyden bulamamıştık çünkü. Bu ne abi? Patlama koruması, patlama giy. Hiç yoktan iyidir derler. Şurada da kağıt kağıt gömülü hazine. Çok iyi oldu bu, çok iyi oldu. Ben bu işi sevdim. Hemen bakıyoruz. Biz neredeyiz? Oradayız. Bunu sonra halledelim. Patates ve havuca şu an gayet sevindim. Hemen bunları ekip otomatik bir farm yapıp otomatik bir farm yapacağım ya. Yoksa olmayacak yani. Oğlum bura farklı bir köy mü lan? Ben bu köye geldim mi ya? Bir saniye. Şunu da alacağım.
Bir saniye ya, bura farklı bir köy gibi geldi bana. Vallahi bura farklı bir köy gibi geldi bana. Burası bulduğum yer değil sanki ya. Aynen. Burası kaçta? Çok yakın o. 1400'e. Evet. Yakınlar ama burası benim mekan değil. Bir köy daha bulmuş olduk. Ve evimize daha düz. Yani şuradan dimdirek gidince evimiz geliyor. Hemen burayı da yağmalayalım. Oo reis. Adamsın. Oh çok iyi. Bu bölümü şu an iyi kurtarıyoruz. Nether'daki ölümden sonra. Şu an biraz toparlamaya başladık. Biz de uyuyalım. Evet reisler, kim geliyor? Kim biniyor benimle kayığa? Tabii ki deniz kıyısına en yakın olan köylü benimle gelmeye hak kazanan köylüdür. Şuradan geçer mi? Geçer. Seni alsam senin de işin varmış ya. Aha. Bunu da halletmişiz aslında. Şöyle mi gitmem gerekiyor? Evet, bunu sonra halledeyim. Bir saniye. Sen buna oturmazsın değil mi şimdi? Köylülerle uğraşmak ölüm çünkü. Sen şöyle şuna otursan. Hah. Hadi gidelim reisim senle biz. Biz seninle bu dünyayı halledeceğiz, tamam mı? Halledeceğiz, tamam mı? Sen sıkıntı etme. Üstüm niye sipsiyah? Deri öyle mi gözüküyor ya? Allah Allah. İlginç. Yo, buklu bu. Benim bilgisayar 29 chunk şey yapmaya çalışınca öyle oluyormuş herhalde. 10 chunk olması lazım normalde. Hadi en fazla. Biz de bilgisayara kızıyoruz. <laughs> 30 chunk'a yükle deyip. Evet arkadaşlar, evimize gelmiş bulunmaktayız. Da şimdi bu köylüyü biz nereye hapsedeceğiz? Nasıl yapacağız? Şurada dursa ne olur bunlar? Tamam. Sen burada dur. Ihlayıp dur orada, tamam mı? Arkadaşlar bir batık gemi daha buldum. Hemen şuna da bir profesyonel dalışlığımızı yapıyoruz ve arkadaşlar bir gemi daha buldum burada. Durun hele ben bir yatayım şurada. Evet şimdi atlayın biriniz şuna. Hadi gidelim. Oo, Creeper biraz sıkıntı burada.
Şunu şuraya, şunu şuraya. Şunu şöyle yapalım. Şunları bir çiftleştirelim. Köklerini kuruttuk çünkü. Bayağı azaltmışız ve o kadar az şey çıkıyor ki anlam veremiyorum ya. Deri. İlla looting mi olması lazım? Sen gel, sen de şu reisle. Aynen. Bunlar buklu. Büyük ihtimal şeylerden dolayı buklu. Şunlar da şurada dursun ya, ne olur ne olmaz. Evet, şimdi başlayalım. Asıl büyük meseleyi hallettik arkadaşlar. Ağacımı alayım. Hızlı bir şekilde halledelim. Bakıyorum hemen. Şurası gayet güzel. Şimdi nasıldı? 1, 2 böyle olması lazım arkadaşlar. Aslında bu kadar uzun olmasa da olur. Bize biraz merdiven, ladin merdiven, ladin kütük, ladin, ladin, ladin. Çok ladin lazım bize şimdi. Ladin merdivenim var mı? Bir de şuradan biraz toprak alacağım. Ladin basamak lazım olur. Ladin lazım olur ya. Şurada dursun. Hızlı bir ladin devirmece oynayalım. Evet arkadaşlar. Odunlarımızı kestik. Geldik yeniden ektim oralara. Şimdi şurası 1, 2. Şuraları şöyle yaptık. Şöyle koydum. Şöyle koydum. İzleyip aynısını yapabilirsiniz. Şuraya kapım gelecek. Şöyle koydum. Şöyle koydum. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle etrafını dolanmış olduk arkadaşlar. Ondan sonra şuraları şöyle bir çevreleyeceğim. Etrafına şöyle bir tık küçültüyoruz şeyi. Boğazı bir tık küçültüyoruz. Söylemesi tabiri caizse mi deniyordu? Tabiri caizse. Şu içeriden merdiven yapacağız buna. Şurası şöyle dursun. Ben yine şeyi mi almadım? İskele. 1, 2, 3, 4, 5 mi yapsak? 4 mi yapsak? 5 yapalım arkadaşlar. Bunu bir ağaç ev gibi yapacağız. Bu Iron Farm'ı. Normalde ağaç gibi değil ama ben normalde bunu inşa ettiğimde kendimi böyle ağaca dönüştürdüm. Daha güzel oldu. Buraları yaptık. Biz bir aşağıya inebilir miyiz abi? Şuradan bir yerden şöyle fazla demeç almadan, zaten hala yemek sıkıntımız var. Tam çözülmüş değil. Şimdi şuraya bir merdiven alalım gelelim. Şuraya bir kapı alalım gelelim. Evet. Şöyle koyduk. Merdivenimizi aldık. Bunu da böyle koyduk. Tepeyi hallettik. Sonra arkadaşlar şuraya şundan koyacağız. Hopladık. Hoplamadık abi. Buraya değil. Buraya hoplamıyoruz. Burası değil. Şuraya hopluyoruz. Tamam. Şimdi bunun etrafını birazcık artık böyle ağaç kökü yayılıyormuşçasına Halledebilir miyiz diye bakacağız şimdi arkadaşlar. Şuraya abi şöyle koyarsam daha iyi olur ya. Sana zahmet be abim. Şöyle yaptık. Ondan sonra şuraya koyduk. Ya bu da burası amma kıt ya. Of, illa böyle bir kıtlık bir yer denk geliyor ya, sinir oluyorum ya. Toprağım var mı? Var. Hah. Oh. Şunu da şöyle yavaş yavaş akşam oluyor. Odunum bitmesin ya. Bunlar da böyle. Sonracığıma şöyle odunlar koyalım arkadaşlar. 1, 2, 3. Şöyle yapabilirsiniz. Bir crafting table farz oldu. Şuraya koyalım. Şundan böyle. Bunlarda da taş kesici gibi olsa o kadar çok odun harcamasak ne güzel olur. Şunu da şöyle yaptık. Ondan sonra en son olarak bu tarafı da şöyle koyalım. Şunu da şöyle yapalım. Ben bunu kreatif dünyamda hani burada yapmadan önce bir yapayım diye yaptığım için biraz daha hızlı yapıyor olabilirim. Evet, şimdi böyle bir yayılıyor gibi hallettik o işi. Hemen bir uyuyup gelelim. Canavarlar doğmasın. Samanlarım yanımda değil mi? Şunları bir daha çiftleştirdik. Hatta çiftleştirelim. Samanlarımız da yanımızda dursun. Reis gel bakalım. Siz bir alın şöyle. Sen gel abi. Gelin abi. Niye gelmiyorsunuz? Gel abi. Gel. Yüzmek yok. Yok mu başka? Hemen bir uyuyalım. Her halükarda Nether'e gidip o odunlardan alacağız. Onu da nasıl yapacağız artık? Vallahi bilmiyorum ki ya. Gerçekten bilmiyorum yani nasıl yapacağım. Evet, şimdi şuraları yapacağız. 1, 2, 3, 4 yaptık. Böyle yaptık. Ondan sonra böyle böyle şöyle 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 yaptık arkadaşlar. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Bir de şuraya yapabilir miyiz acaba? Düşer miyiz acaba? Şu iskeleyi böyle koyunca oluyor muydu? Ya he he. İskeleyi kullanmayı bilmiyorum ya. Benim dönemimde yok muydu acaba? Şuraya da koysak ne olur? Daha güzel olur. İskelelerimizi alalım. Bakalım. Güneşten bir şey görebilirsek. Tamam. Bu taraf tamamlandı. Şimdi bu taraf, şunu yanımıza alalım. Tepede lazım olabilir. Şuradan çıkılıyor mu? Çok iyi. Evet arkadaşlar. Burayı biraz değişik yapacağız. Şöyle biraz açılalım şuraya. Bunu kırarsam evet hepsi kırılıyor. Tamam. Anladım. Acı bir tecrübeyle tecrübe etmiş olduk. Bunda bir kez var ya, olmayınca olmuyor ya. Şöyle bir iki tane kırsam yeter benim için. Tamam. Şöyle yaptık. Bir tane indik. Ondan sonra şöyle yaptık. Slab'lerim nerede? Şöyle yaptım. Şöyle. Şöyle yaptık.
Burada tamam. Bunların ölçüleri önemli arkadaşlar. Bunlara bakarak yaparsanız iyi olur. Şurası bir komik durmamış mı? Şöyle bir ekleme yaparsam nasıl olur? Sen gel bakayım bir nasıl olacak. Tamam, iyi, güzel. Hoş. Şimdi bunun bu tarafa yaptığımızda şu tarafa aynısını yapacağız. Bu tarafa yaptığımızda o tarafa aynısını yapacağız arkadaşlar. Bura diğeriyle aynı olmuş olması lazım. Bir tane de bundan koyduk. Böyle olması lazım. Tamam. Şimdi araları düzelteceğiz arkadaşlar. Araları birbiriyle bağlamamız lazım. Onun için şuradan tırmansam yeter mi? Yetmez. Şuradan destekleyelim kendimizi. Şöyle bir tane merdiven koyduk. Ondan sonra şöyle açtık yanlara. Tamam. Üst olarak şu anlık bir sıkıntımız yok gibi. Şurada bir iskelem kalmış. Onu bir alayım. Buraya asabiliyor muyum? Yok. Nereye gitti ya? Şöyle yaparsam, buraya lamba asarsam saçma olur. Direkt şöyle yapıp asarsam çok da saçma olmaz herhalde. Tamam. İçeride bir şeyler doğmaz değil mi? Ha, üstü açık zaten. Tamam. Biz bir üste geçelim şimdi arkadaşlar. Üste geldik. Şimdi burada önemli olan arkadaşlar, şöyle yaptınız. Şimdi şu delikleri kapatmamanız. Yani şurada şöyle bir boşluğumuz olacak her zaman anladığınız üzere. Şurada bir tane slab unutmuşuz. O yüzden yamuk olmuş arkadaşlar. Şuraya bir slab, sonra bir tuzak kapısı koyacaktık. Ya 3 saattir bakıyorum ne yamuk diye. Hani 4 orada 3 orada deyince dank etti. İkisi de 4 şey olması lazım. Şöyle yani 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tamam. Saman geldi. Siz ne yapıyorsunuz? Çifte kumrular burada sizi. Evet, şeyimiz ağaç evimiz. Ağaç evimiz değil daha doğrusu. Iron Farm'ımız ortaya çıkmaya başladı diyebiliriz. Şöyle geldik. Keşke torch yapsaydım, unuttum ya. Neyse, önemli değil. Burayı da hallettiğimize göre ikinci basamak.
Bir tane tuzak kapımız nerede? Burada. Çok iyi. O da çok iyi. Şöyle koyduk. Şöyle açılsın bu. Hatta diğer türlü açılırsa daha mı? Ya şöyle koyduk. Tamam. Ladinlerimiz büyüdüyse biraz ladin kesmemiz gerekecek arkadaşlar. Hemencik halledelim. Hem de yemeğimi alayım. Evet arkadaşlar, baltamız kırıldı. Evet, bunlar da çiftleşiyormuş. Çok iyi. Baltamız kırıldığı için şu anlık odun kesimine ara verdik. Zaten güzel de topladığımız için hemen şunları çiftleştireyim. Kim var kim yok. Çok iyi. Hadi bana eyvallah. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu dörtlü taraflara girişimiz şurada. Malzemeden biraz kaçmak için aslında cam kullansam diyorum. Şura ve şuralar. Yani o camlar da gözükmeyecek ama biraz odun kıtlığımız olduğu için sadece. Şuralar böyle şey olsun. Siz söyleyin, cam olsun. Onun dışında şuraları normal halledelim. Ay, balta yok. Yanlış koymamam lazım. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Toplam 4 yükseltsek nasıl olur acaba? Bir de şurayı yükseltelim ve birleştirme işlemini yapalım arkadaşlar. Evet. Şurası şimdilik bir kalsın.